Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere iki bin on dokuzda girmiş olduğum İ K M, İnfaz Koruma Memurluğu ve Mübaşirlikte sonuçlar ne zaman belli olmuştu? Başvurumuzu yaptık, bekledik. Ne zaman geldi ilan? Sonuçlar, sıralama ne zaman geldi? Biraz onlardan bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar ilk olarak İ K M'den bahsedeyim. İ K M'ye e, Temmuz ayının başları gibi yanılmıyorsam e, ilan gelmişti. Başvurumuzu yaptık. Temmuz'un on ikisinde başvurumu onaylattım. E, Temmuz'un otuzunda da arkadaşlar sıralama belli oldu. Bu sıralamada ne isteniyor? Yani nasıl geliyor sıralama? Ondan da bahsedeyim. İsminiz, soy isminiz, aday numaranız, öğrenim durumunuz, lise mi, ön lisans mı, lisans mı, K P S S puanınız, e, kabul, kabulse kabul yazıyorlar arkadaşlar. Redse red, yani sıralamaya girmediyseniz red oluyor. Veya eksik evraksa reddediliyor başvurunuz. Bir de arkadaşlar bu, bunun yanında boy kiloya ne zaman çağrılacağız onu yayınlamışlardı. Şimdi dedik ayın otuzunda boy kilo arkadaşlar benim beş Ağustos'taydı. otuzunda belli oldu. Bir hafta sonrasına boy kiloya vermişlerdi. E, boy kilo, boy kiloda sıkıntı olmayanlar da iki Eylül'de mülakat günleri belli olmuştu arkadaşlar. Yani baktığınız zaman başvurunun ilanından mülakat gününün belli olması arası iki ay sürmüştü. Şimdi biraz pandemi koşulları bu üç aya sarkabilir en fazla. Yani şu an on iki Mart'ta bitecek. Zannediyorum Haziran ortaları gibi mülakat işlemleri de bitmiş olur. Sıralama da belli olur. Belli olur. En kötü üç ay sürer yani sıralamanın gelmesi, mülakata gitmemiz vesaire, bunlar üç ay sürer en fazla. Şimdi mübaşirlikte de arkadaşlar gene yedinci aydaydı onun da başvuruları. Ona da yedinci ayın on altısında onaylattım. Bir iki hafta sonra falan belli olmuştu. Bu e, mübaşirlikte biliyorsunuz boy kilo ölçümü yok arkadaşlar. Bu mübaşirliğin mülakatına videolarımda da bahsetmiştim. İ K M'den e, bir, bir iki hafta önce girmiştim. Nasip olmadı bana arkadaşlar. Hem mübaşirlikte hem İ K M'de elendim. E, sor, söyleyeceklerim bu videoda bu kadar arkadaşlar. Böyle bir istekte bulunmuşsunuz yorumlarda da. Ben de video çekeyim dedim. Yani işin özü arkadaşlar, bu sıralama bittikten sonra, yani başvuru işlemleri bittikten sonra sıralamanın gelmesi, mülakata girmemiz vesaire işlemlerin bitmesi en fazla üç ay sürer. Ee, tabii pandemi koşullarına bağlı biraz da. Benim tahminim üç ay sürecektir. Kanala abone olmayanlar varsa arkadaşlar, kanala abone olup videolarıma da like atarlarsa çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.